Casusların yüzde doksan dokuzu neden yakalanır? Mustafa Sağır'dan bahsedelim. Neredeyse tarihi değiştirecek olan casus. Hintli gibi giyinmiş, elinde sade bir çanta. Kimse onun görevdeki bir İngiliz casusu olduğunu bilmiyor. Hedefi mi? Mustafa Kemal Atatürk. Bir gazeteci kılığında röportaj talep ediyor. Fakat Türk istihbaratı çoktan peşinde. Gerçek adı mı? Mustafa Sağır. Kılık değiştirmiş ve tehlikeli Atatürk'ü öldürmeyi planlıyor. Yakalanıyor, mahkemede her şeyi itiraf ediyor ve idam ediliyor. Peki ya keşfedilmeseydi? Atatürk'ün kaderi sonsuza dek değişir miydi? Bazı gizemler hala çözülemedi. Ama bildiğimiz tarih kıl payı kurtuldu.